Merhaba arkadaşlar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. 6 Kasım ürünlerini ikinci videomuzla incelemeye devam ediyoruz. İlk ürünümüz üçlü saklama kabımız. Küçük olanı bu 400 ml, bu orta boy olanı 800 ml'lik, en büyüğü ise 1350 ml'lik. Bu ürünün fiyatı 13,50 üçlü saklama kabı. Diğer bir ürünümüz Paşabahçe şerbet bardağı dörtlü paket. Paketin içinde 4 adet. Büyüklüğü şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu dörtlü setin fiyatı 17,90. Şöyle yandan duruşu da bu şekilde. Paşabahçe kavanoz geliyor. Küçük ve büyük olanını birinci videoda göstermiştim. Onların fiyatı 13 ve 17,90'dı. Bu da orta boy olanı 1500 cc 15,90. Deterjan kutusu geliyor 9,95. Şöyle çamaşır makinesi şeklinde plastik bir deterjan kutusu. Büyüklüğü ve genişliği bu şekilde. Desenli tas geliyor. Mutfak tası 3,95. Genişliği ve derinliği şu şekilde gördüğünüz gibi. Mikser kabımız var. 1600 mililitrelik. Şöyle gördüğünüz gibi saplı bir mikser kabı 4,95. Diğer ürünlerimiz şöyle süs ürünlerimiz var bu hafta. Duvar askısı süsler 2,95. Şöyle gördüğünüz gibi farklı şekil ve renk seçenekleri mevcut. Bu kelebek, şöyle üstünde çiçek olan beyaz bir kelebek, pembe bir kuğu, pembe bir kelebek ve çiçek sulama kovası mavi şekilde. 2,95 bu ürünlerin fiyatı. Bir de süs olarak yine şöyle bisikletli, arkasında çiçek olan süs, dekoratif süsler var. Bunların fiyatı ise 4,50. Şöyle mavi ve pembe olarak iki farklı renk seçeneği mevcut. Güzel, hoş durabilen bir ürün. Şöyle ikisinin beraber yan yana görüntüsü de bu şekilde. Borcam tepsi geliyor 32 cm, 25 TL bu ürünün fiyatı. Derinliği bu şekilde. Genişliğini söylemiştim 32 cm olarak. Bu ürünün fiyatı 25 TL. Şöyle meyve sıkacağı, meyve presi geliyor. Kışın da gelmesiyle birlikte narenciye sıkmak için ideal bir ürün. Şöyle altında kabınızı çektiğiniz zaman damlamasını, mutfağınıza damlamasını engelleyen bir yapı mevcut. 119 TL bu ürünün fiyatı. Beşli banyo seti geliyor 69,90 bu ürünün fiyatı. Şöyle fırçası, kovası şöyle mermer desenli gördüğünüz gibi. Şu anda açılmıyor ama kapalı olduğu için. Şöyle sabunluk, sıvı sabunluk ve diş fırçasını koymanız için olan aparat. Beşli banyo seti 69,90. Fakir kahve makinesi geliyor 269 TL bu ürünün fiyatı. Şöyle bir seferde 4 fincan kahve çıkartıyor. Cezvesi bu şekilde, iki tarafında da musluğu var. Şöyle haznesini görebileceğiniz, ayarlayabileceğiniz şekilde. Arka tarafında şöyle çalıştığı zaman yanan led ışıkları var. Başlama ve durdurma tuşu şöyle yukarıda gördüğünüz gibi. 269 TL. Şöyle görünüşü de, genel görünüşü bu şekilde.
Cam kettle geliyor. Bu da Kiwi cam kettle. 99 TL bu ürünün fiyatı. Şöyle kenarlarında led ışıklar var. Çalıştığında mavi led ışıklar yanıyor. Fakir Vienta Blender seti 1700 Watt bu ürünün fiyatı. Bu hafta gelen ürün şöyle kırmızı şekilde göze hitap eden bir ürün. Şöyle karıştırıcısı, çırpıcıları ve bıçağı şöyle bir ölçü kabı içinde yine mevcut. 269 TL bu ürünün fiyatı. Fakir dik duran süpürge geliyor bu hafta. Bu ürünün fiyatı 199 TL. Şöyle gördüğünüz gibi böyle de kullanabiliyorsunuz. Sapını da takıp yine uzun olarak da kullanabiliyorsunuz. Kısa şekliyle kullandığınızda böyle. Şurada hemen parmağınızın yetişebileceği yerde açma kapama tuşu. İçinde bir şöyle küçük torbası mevcut. 199 TL fakir dik duran süpürge. Şöyle uç olarak kullanabileceğiniz geniş ucu. Bir de şöyle ince ucu mevcut hemen yan tarafında. Fakir dik duran süpürge. Bu da yine sürekli ihtiyaç olduğu için sürekli gelen bir ürün. Wellsoft saç bonesi 3.95 bu ürünün fiyatı. Farklı renkleri mevcut. Şöyle tay tüyü koltuk örtüsü, çekyat örtüsü geliyor. 175'e 215 ebatlarında 35 TL bu ürünün fiyatı. Renk seçenekleri şöyle kahverengi, koyu kahverengi, turkuaz rengi ve bordo rengi olarak mevcut. Şöyle kumaş yapısını biraz yakından inceleyelim. Alt tarafında şöyle kaymayı engelleyici şekilde dizayn edilmiş, üretilmiş. Üst tarafta şöyle gördüğünüz gibi tay tüyü şeklinde. 35 TL tay tüyü çekyat örtüsü. Bay Bayan eşofman altı geliyor. 21.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle iki renk seçeneği mevcut. Bir böyle açık gri, bir de koyu gri şekilde. Kumaş iç yapısını şu şekilde gösteriyorum sizlere. Şöyle koyu renki de bu şekilde. Şu şekilde görebilirsiniz biraz daha. 21.90 Bay Bayan eşofman altı. Kısa fermuar Bayan Polar geliyor. 39.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle kol uçlarında siyah şeritler mevcut. 39.90. Bay kısa fermuar Polar da geliyor. O da yine 39.90. Çocuk desenli tayt 15 TL. Şöyle Kalın bir yapısı var. Ayak ucunda da lastikleri mevcut. Tamamen kış için özel olarak üretilmiş desenli tayt. Çocuk kısa fermuar polar geliyor. 29.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle yapı olarak diğerleriyle aynı. Kadın süper soft pijama takımı geliyor. 57.90 bu ürünün fiyatı. Şöyle kumaş iç yapısı bu şekilde. Desenleri şöyle üzerinde tavşancıklar ve alt tarafı da yine tek renk böyle gri şekilde parlak bir yapısı var ve şöyle akıcı bir kumaş yapısı var. Aşırı yumuşak, aşırı soft bir kumaş yapısı var. 57.90. Şöyle genel itibariyle görüntüsü bu şekilde. Çocuk ışıklı çizme geliyor. 25 TL bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi iki renk seçeneği mevcut. Bir böyle pembe, bir de şöyle turkuaz veyahut da açık mavi, açık yeşil diyebileceğimiz bir renk 25 TL. Bay bayan sabo terlik geliyor 15 TL bu ürünün fiyatı. Bu bay olanı, bayan olanı da şöyle biraz daha topuklu gibi. Bay bayan sabo terlik 15 TL. Üçlü havlu seti geliyor. 50'ye 90 ebatlarında 3 adet havlu %100 pamuktan üretilmiş. Renk seçenekleri, farklı renk seçenekleri mevcut. 19.90 üçlü havlu setinin fiyatı. Şöyle bir de mavi, yeşil ve sarı olarak renk seçeneği de mevcut. Brown epilatör geliyor 159 TL bu haftanın diğer bir ürünü. Biliyorsunuz bu hafta LOL serisi ürünler geliyor. Şöyle LOL güvenli dart, manyetik dart 7.95. Şöyle görüyorsunuz uçlarında sivrilik yok. Sadece mıknatıs ve dart tahtası. LOL manyetik tablet yazı tahtası 62 parça ürün. Şöyle gördüğünüz gibi 13.90 bu ürünün fiyatı. Açılmış şekli de yine bu şekilde arkasındaki resimde görünüyor. Şöyle çantalı olarak. LOL 100 parça puzzle 12.90. Şöyle bu haftanın diğer bir güzel ürünü manyetik aktivite seti çanta olarak şöyle mevcut. İçinde 16 parça manyetik figür, 20 parça manyetik ikon, 12 parça manyetik puzzle, 47 parça manyetik sayı, 8 aktivite şablonu ve bir de silinebilir yazı kalemi mevcut. Bu ürünün fiyatı 23.90. Şöyle açılmış şekilde yine bu şekilde görünüyor. LOL boyamalı puzzle 11.90. Şöyle hem puzzle yapacak çocuğunuz hem boyayacak boyamalı LOL puzzle 11.90.
Şöyle bu haftanın diğer bir güzel ürünü ise Baby Alive banyoda, bebeğin banyoda seti. 64,90 bu ürünün fiyatı. Bu ürünle alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim. Normal piyasada dışarıda sanal marketlerde yaklaşık 150-200 TL, 250 TL arası satılan bir ürün. 69,90. Tek fiyat banyo mutfak ürünleri var. 2,50. Şöyle banyo köşesine takıp kullanabileceğiniz bir ürün veyahut da mutfak köşesine de olabilir. Şöyle kapı stoperi, küvet ve lavabo tıkayıcı. Farklı şekilleri mevcut bunun. Şöyle de yine lavabo tıkayıcı mevcut. Şöyle katı sabun, sabunluk. Bu beyaz olanı, bir de şöyle şeffaf olanı mevcut. Kapı kolu stoperi. Şöyle musluk ucu, musluk ucu hortumu. Şöyle mutfağınızda kullanabileceğiniz asmalı bir süngerlik. Şöyle arkası vantuzlu bir süngerlik. Bunun şöyle arkasında vantuz yok. Bu direkt asmalı. Şöyle balerin pompa ve bir de şöyle bildiğimiz normal uzun klasik pompa şeklinde tek fiyat ürünler. Desenli yorgan geliyor bu hafta. Şöyle bu tek kişilik olanı 155'e 215 ebatlarında şöyle desenleri ve üstünde dikişle şekilleri mevcut. 59,90. Çift kişilik olanı ise 195'e 215 ebatlarında 69,90. Bu ürünün bir de şöyle desenlisi var. Lavanta desenlisi beyaz zemin üzerine. Bu haftanın diğer bir ürünü yine çocuklar için Wellsoft göz bandı. Bunların farklı renk ve seçenekleri şöyle mevcut. Bunların fiyatı ise 4,95. Şöyle görüyorsunuz, birbirinden güzel ve rengarenk göz bantları. Çocuklar için Wellsoft göz bantları 4,95. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Ayrıca Kasım ayı içindeki 13 Kasım 2020 BİM aktüel ürünlerini, 20 Kasım 2020 BİM aktüel ürünlerini ve 27 Kasım 2020 BİM aktüel ürünlerini yine kanalımızdan canlı olarak izleyebilirsiniz.
Hoşça kalın.